Herkese merhabalar. Aslan burcu Kasım ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zaman niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Aslan burçları ve yükselen aslanları Kasım ayında neler bekliyor? Gündemlerinde neler var? 4 hafta şeklinde bakacağız. Birinci hafta gündem, ikinci hafta 3 ve 4. Aşkla ilgili 1, 2, 3 ve 4. Eylemsel olarak neler olacak? 1, 2, 3 ve 4. Evet, şöyle kartlarımızı. Şimdi bakalım Aslan burçları ve yükselen aslanlar Kasım ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle başlıyorlar? Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi arkadaşlar burada bize Boğa, Başak, Oğlak Burcu birinden bahsediyor olabilir ama olmak zorunda değil. Bunun yanı sıra bir anne de olabilir. Anne ile ilgili bir durum, bir kadın vesaire, işte bir şekilde bununla ilgili bir durumun gündemde olacağını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra parayla ilgili bir gündem var yine. Sabırlı olmaya çalıştığı, belki bir şey beklediği, yani sanki bir yatırım yapmış bakın, kucağındaki parayla bir yere parayı yatırmış ve oradan bir şey bekliyormuş gibi. Elinde çenesine koymuş, bekleme moduna geçmiş. Yani artık yatırımının sonucunu bekliyor gibi ya da işte aldığı bir şeyin getireceği faydayı bekliyormuş gibi ya da ilişkide atıyorum ben yapacağımı yaptım deyip bekleme moduna geçmiş, sabrettiği, sakin kaldığı, zamana bıraktığı bir durumdan bahsediyoruz. Bunun yanı sıra canının çok sıkıldığını söyleyebiliriz ilk hafta. Parayla ilgili gündemler özellikle aslan burçlarının canını çok sıkmış gibi görünüyor. Aynı şekilde anneyle ilgili bir problemde ya da işte anneyle ilgili bir durumda ya da parasal anlamda anneyle ya da bir kadınla ilgili bazı konularda aktif görünüyor Kasım ayının ilk haftası. Aşkla ilgili ikilem kartı geldi. Burada iki kişiyle alakalı bir durum içerisinde kaldığını söyleyebiliriz. Anne veya bir kişi, işte arkadaş veya bir partner, bir şekilde iki olay, iki durum, iki şehir bile olabilir. Yani iki iş bile olabilir. Bir şekilde ikilemde olduğu, karar veremediği, karar vermemek için ya da doğru karar vermek için gözlerini kapattığı bir enerjiden bahsediyoruz burada. Arkadaşlar belki de kalbinde başkası, aklında başkası da olabilir. Yanında başkası da olabilir. Böyle bir durumda söz konusu yine Aslan Burcu için ilk hafta. Eylemsel olarak değnek kralı geldi.
Güzel. Demek ki eyleme geçmekten gocunmayacağı, bir şekilde atağa geçeceği, hareket edeceği bir hafta var. Belki de karar verirse hareket edeceği bir hafta var. Ama bu gücü toplamak için doğru karar vermesi lazım. Ve bu doğru karar vermek için de şu an bir düşünme aşamasında. Yani ilk hafta yapacağı şeylerle ilgili doğru karar vermek ya da iki şey arasından birini seçmekle ilgili bir zaman ve sabır çalıştıran bir enerjide. Ama eylemsel olarak artık atağa geçmek isteyen, hareket etmek isteyen bir durum var gibi görünüyor. Bakalım ikinci haftaya. Aziz kartı geldi. Güzel. İkinci hafta yine böyle ne yapacağıyla ilgili çözüm bulmaya çalıştığı, bakın bir şeyler araştırdığı, elinde kitap ve üzerinde bir anahtar asılı. Sanki böyle ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, kapı nasıl açılır, yani önüme o kapı nasıl açılır, ben nasıl bir yol bulabilirim şeklinde hem araştırdığı, öğrendiği, çalıştığı, bir şekilde kendini bu konuda geliştirmeye çalıştığı bir durum söz konusu arkadaşlar. Bakalım aşkla ilgili güzel Ağustos ayını verdi. 8, değnek sekizlisi. Ağustos ayında yapmış olduğu bir durum ya da Ağustos ayında yaşanan bir olayla ilgili bir ikileme düşmüş. Bununla ilgili bir zaman işte veren kendisine, ne yapacağıyla ilgili karar vermeye çalışan bir durum. Bunun yanı sıra iletişimden de bahseder bize, iletişimin hızlanacağından da bahseder. Dediğim gibi bir karar verirse o verdiği kararla ilgili çok hızlı aksiyon alacak. Ya ne olup bittiğini iki taraf da anlamayacakmış gibi diyebilirim. Eylemsel olarak da tılsım beşlisi geldi. Şimdi arkadaşlar burada sanırım yaşadığı şey terk edilmekle ilgili ya da bir kişinin ona arkasını dönmekle ilgili. Yani bu kişi ona arkasını dönen kişiye karşı ikilem yaşıyor. Aslında birlikte olmak isteyip istemediğinden emin değil. Yani aslında bir yanı istiyor da belki mantığı ya da başka kişiler kafasını karıştırıyor. Başka bir kadın kafasını karıştırıyor. Ve bir şekilde kendini ikileme düşürüyor. Ama eğer bu kişiye gitme kararı alırsa, bu kişiyle yeniden bir araya gelme kararı alırsa çok hızlı gelişmeler olacağını söyleyebiliriz. Çünkü kendini onsuz terk edilmiş hissediyor. Yani mutsuz ve depresif hissediyor. Bu da eylemlerine yansıyor. Bakalım 3. haftaya. Kılıç dokuzlusu, pişmanlık, Keşkeler, öfke, kabuslar, bir şekilde geceleri rahat uyuyamayan bir enerjiden bahsediyoruz aslan burçları için. Belki de ben bunu ona nasıl yaptım? Ben bunu ona nasıl söyledim? Ya da işte beni nasıl terk eder? Nasıl ayrılırız? Hani bitmeyecekti. Ya da ben tekrar gitmeli miyim? Tekrar başlamalı mıyım? Ne yapmam gerekiyor diye geceleri özellikle çok düşündüğü, pişman olduğu, belki kabuslar gördüğü, belki ağladığı enerjiler mevcut gibi görünüyor. Aşkla ilgili ay kartı geldi. Sanki şunu hissettim arkadaşlar. Ay kartı dişil enerjiden bahseder, kadından bahseder, güzellikten, çekicilikten bahseder. Üzerindeki resimden de anlayacağınız üzere. Sanki o kişinin güzelliğini, o kişinin kadınlığını, çekiciliğini gördükçe bir pişmanlık yaşamak ya da işte onu arzuladıkça bir pişmanlık yaşamakla ilgili bir durum varmış gibi görünüyor burada. Eylemsel olarak da kupa şövalyesi. Yani bu pişmanlık ve bu tutku ya da işte şehvet, çekicilik, çekim, aradaki çekim karşı tarafı yani partnerinizi ya da sizi adım atmaya doğru götürüyormuş gibi. Yani adım atma isteği canlandırıyor sizde. Özellikle geceleri onu arzulamak, onunla ilgili bazı şeyleri düşünmek, duygusal olarak sizi yükselttiğinde pişmanlıklarınız ve işte ağlamalı bir durumu haline gelmeniz söz konusu gibi görünüyor. Bakalım dördüncü haftanın enerjisine Tılsım Kralı geldi. Burada Tılsım <laughs> Kraliçesiydi, burada Tılsım Kralı. Aslında arkadaşlar iki tarafta birbirine sanki küsmüş. İki tarafta birbirine arkasını dönmüş, somurtmuş. Bir şekilde böyle nasıl diyeyim yani aman tamam ya olacaksa olur, olmayacaksa da olmaz moduna geçmiş gibi görünüyor. Ama iki tarafta aslında mutsuz. İki taraf da birbirinden bekliyor. Bakalım aşkla ilgili acemi kartı geldi. Şimdi arkadaşlar karşı taraf acemilik yapmış. Belki çok erken duygularını ifade etmiş. Belki size samimi davranarak ya da işte bir şekilde aceleci davranarak bir şeyleri bitirmiş ya da bitmesine sebep olmuş ya da işte sizi korkutmuş, sizi kaçırmış. Ama bu onun tamamen acemiliğinden kaynaklanmış. O yüzden de siz belki böyle bu hızlı giden bir şeylere dur demek zorunda kalmış ve bunun pişmanlığını yaşamış olabilirsiniz. Eylemsel olarak da büyücü kartı geldi. Güzel. En azından yani yapacağınız şeylerin, eylemlerin bir bütün haline geleceğini, kendinizin farkına vararak, yapmak istediklerinizin farkına vararak, ne istediğinizi bilerek hareket edeceğinizi söyleyebilirim. En azından buradaki durum sizi bir bütünleştirmiş. Yani İki tarafta birbiri olmadan olamayacağını anlamış gibi görünüyor. Ya da bu idraka gelecekmiş gibi görünüyor. Tamamlanacaklar birlikte. Ama biraz sabır gerektiren bir enerji var. Ağustos ayında özellikle vurguladı gibi görünüyor. Bakalım Aslan burçları Kasım ayında neyin farkında değiller ya da neyin farkında olmalılar? Bir olasılık kartı alalım yine Kasım ayı için Aslan ve yükselen aslanlara. Bir tane işaret kartı. Kasım ayı için bir işaret olsun. Aşk mesajımız. Ve bir tane de cümleye niyet ediyorum arkadaşlar. İster partnerinizden duyacağınız bir cümle olsun, isterseniz de Kasım ayında size rehberlik edecek bir cümle olsun. Evet, bakalım neyin farkında değiller ya da farkında olmalılar. Bilgiden vazgeçme. Bakın burada zaten bir şeyleri araştırıyordu, öğrenmeye çalışıyordu kişi. Şurada bir dakika alacağım. Burada bilgiden vazgeçme dedi. Öğrendiğiniz şeyleri, fark ettiğiniz şeyleri, ister ilişkinizle ister kendinizle ilgili olsun. Bunlardan vazgeçmeyin. Ya doğru değildir, yok ya öyle değildir gibi şeylerle kendinizi kandırmayın. Bilginin farkında olun. Bildiğiniz şeyi, yani öğrendiğiniz şeyden de vazgeçmeyin diyor. Bakalım. Şifalandırıcı ışık kartı geldi. Güzel. Demek ki şifalanacağınız bir ay olacak Kasım ayı arkadaşlar. Bence buradaki bilgi kendinizle ilgili araştırmanız gereken. Neden böyle davranıyorum ya da ben nasıl bir insanım, işte çakra nedir, atıyorum, hani bana etkisi nedir? Biraz daha spiritüel konulara, spiritüel konularla ilgili bilgilere yönelmeniz gerektiğini ve bunun sizi belki de bütünleştireceğini, yani illa partner olmak zorunda değil, kendi içinizdeki bir bütünlükten de bahsediyor olabiliriz. Işığınızı bulmanız gerektiğini söylüyor Kasım ayı size aslan burçları ve yükselen aslanlar. Tavsiyem şu ki lütfen ışık araştırın, ışığı araştırın, işte enerjileri araştırın, renkleri araştırın, spiritüel konuları araştırın. Bunların size çok faydası olacak, birçok farkındalık yaşayacakmışsınız gibi hissettirdi bana. Kutlama kartı geldi. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti.
Şimdi burada arkadaşlar bunu yapmaya başladığınız zaman, kendi içinize döndüğünüz zaman bir şeyleri fark edip neşenizi bulacaksınız, kendinizi bulacaksınız, enerjinizi yükselteceksiniz ve bir şekilde bütün hale gelip kendi dengenizi kurduktan sonra sanki biraz daha karşı tarafla ilgili bu ikilemi atlatacaksınız ya da işte bir olgunluğa, bir şeye ulaşacaksınız, bir bütünlüğe geleceksiniz, üzerinizdeki bu acemiliği atacaksınız diyebilirim. Ve eninde sonunda bir kutlamanız varmış gibi görünüyor Kasım ayında. Bakalım aşk mesajı size dua et dedi arkadaşlar. Dua edin. Gerçekten sizin için ruhsal bir ay olacak. Işık kartı, dua kartı, kutlama kartı, bilgi, aziz. Kendinizi iyileştirin, kendinizi dönüştürün arkadaşlar. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Önce kendinizle bir savaşın. Kendi içinizdeki o eksiklerinizi, komplekslerinizi, karşı tarafa yansıttığınız o negatif durumları bir keşfedin. Farkına varın, bunları kendinize araştırın, nasıl iyileştireceğinizi araştırın, dua edin, bir şekilde çalışmalar yapın. Ondan sonra savaşın arkadaşlar. İster kendiniz için, ister başkası için diyebiliriz. Evet, Aslan Burcu için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.